Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim yine. Video çekiyorum. Çünkü neden olmaz. Lan ben konuşmayı unuttum, durun. Selam arkadaşlar, bu videomda da selam arkadaşlar. Sizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için, yani izle, izliyorsunuz diye teşekkür ederiz. Yani teşekkür ederim. Ben şunu yapmıştım. En güçlü şeyim bu benim. Ve kameramanları şu en arkaya alıyorum. Ve şunu da, yani şu skibidi tuvaleti de ortaya alıyorum. Tam ortaya alıyorum. Neyse biz savaşa başlayalım. Start fight. Skibidi tuvalet ölüyor burada. Maalesef. Please. <laughs> Uy, ne alayım lan? Bir milyon. Yok. Muz. Top. Silahım varken neden uzaktan ateş etmiyor lan? Salak mısın? Oğlum salak mısın oğlum sen? Uy, biraz güçlüler. Bence para harcamaya gerek yok halen. Ya bu çok güçsüz bebekler.
My style is ridiculous.
Sonunda kapadım şunu. Evet. Benim param büyüyünce siz neden pahalı oynuyorsunuz lan? Oğlum bir, vallahi neden çok pahalı oluyorlar sonradan? Sonradan. Harbiden neden ha? Harbiden diyorum ha. Yani en önde kal. Ben kamera aman vurmayın lan. <gasps> Kazanmadı ya. Evet, duruyoruz. Aa, boss. Ne yapayım? <laughs> Öl. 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 Titan kameraman öl. Skibidi tuvalet. Vuruşibili to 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 besles. Gebekis. Bitti hemen. Hello. Burası beş saat sürer. Aradan beş saat sürdü. Lan!
Uy, bir sürü para aldım. Parama bakın, yirmi dört milyon. İşte zenginlik. Bin tane skibidi tuvalet. Tın tın kız kız kız. Bak, bak. Tabii ki de birleştireceğim. Birleştirmeyeceğim değil. Birleştirip bir dünyanın en güçlü skibidisi olacak. Hem siz şu sıraya girin. Dur. Şöyle bir sıra olsun. Bence mup bir sıra oldu. Mup sıra. M P bir sıra. Kameramanlar sırası. <gasps> Birleştirdim. Neyse. En güçlü kameramanlarım var. En güçlü şey bu skibidi, en, en güçlü skibidilerden bu skibidi. En güçlü kameralardan bu. Yani şu önümüzde. Neyse oynayayım. Kız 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 kız. Arkadaşlar zengin oldum, zengin. Tabii ki de harcamayacağım. Bunu ben var ya on trilyon yaparım ha. Ay sıktım reklam. Sıktım. Çok küçük düğmelere bastım. Ben F X beş X.
Arak mı lan? Arugu eve. Hadi indireyim şunu. No no. Toca baca. Toca boca. Toka boka. yirmi J R. X X Mega X Bom X X Bom Bom X Bom Mega X Bom X Boom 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 X Boom Bom X Jar X Mega Boom Mega Mega X Mega Boom Mega Boom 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 Mega Gos. Tren sürüsü sürücüsü çocuklar için. Ne yapayım? Yani size demedim, oyuna dedim. <clears throat> Yüzsüz tren. Oh! Adam yiyecek. Açalım. Sizi ararım. Sizi arayacağım. Selamun aleyküm. Yapacağım. Hi. Hello. Nasıl konuşuyor? Bıkıs ıpıs. Ayarlara gir. Türkçe yok mu ya? Bu ne? Bu mu yoksa? Oğlum şey yok mu? Oğlum. Şey yok mu? Türkçe ayar. Yok değil mi? Herhalde yok ya. Çık çık çık. Bunlar kim lan? Ben eski bir de suvaya alacağım. Ee, Skip'in. Ya bu ne mal? Ya vallahi iğrençsin ha.
Vallahi sileceğim ha. Çok reklam çıkmaya başladı. Gerçekten. Bak bak hiçbir şey çıkmadı. Hiç. Ha sen de bir git ya. Ne var? Home. Ben şuraya istiyorum ben. Sonra ağzını sıçtığım reklam. Ya git. Çünkü bir son. E E ağzını sıçtım şeyi. Yok. İç. Bu da senin yüzünden bütün küfürlerimi söyledim. İç oyun. İçi. Eee? E ne arıyorsun, aranıyordu? Gerizekalı oyun. Bu ne ya? Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Yersin aşkım. Aa. Bakın ne yaptım? Animasyonlarım var burada. <laughs> İlk şundan başlayalım. Bu ne? Bir de bu ne? Ben bu oyunda bayağı sinirlendim. Böyle olunca ben çok sinirlendim. Hı. Bakın animasyonumu açıyorum. Bakın. Uy. Bir de kafası hareket ediyor. Kontrol değil mi? Böyle bir şey. Bu oyunda çok güzel bir oyun. Bir animasyon yapabiliriz aslında. Modeller. Model. Şey falan filan. Neyse. Bu da güzeldi. Sevilen çocuk. Bence iğrenç oldu ya. Bakın. Ama hızlı da değil. Hızlı. Bakın böyle.
Yumurta ama yumurta ama kırılmamış. Yenilebilen bir yumurta ama bir kapı, pencere açıkmış. O yüzden de hareket etmiş. Bakın böyle. Hareket etti. Rüzgar vardı. Rüzgar esti, hareket etti. Rüzgar etmedi. Ez, rüzgar esti, etti. Rüzgar esti. Bakın dalga. Şu en şeyi göstereyim bak. Şöyle. Bakın. Çok güzel değil mi? Neyse. Huh. Televizyon. Televizyon. Lan bu ne? Heh. Neyse işte ha işte televizyon. Şu ekranı hareket ediyor. Bakın. Bunu bir siz oturuyorsunuz diyelim. Bakın hareket edecek. Hop, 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 hop. Hop, hop. Abi şimdi bunu abi şunları şimdi nasıl yaptığınız derseniz şöyle yapıyorum ben animasyonları. Şimdi şu yukarıdaki aş, pardon aşağıdaki artı artıya basıyorum. Sonra böyle bir yer geliyor karşınıza. Şuradan bir blok seçebilirseniz seçin. Sonra animasyonlar, bak şu en yukarıda modelling var ya. Oraya tıklamayın. Onun yerine soldaki yere tıklayın animasyon diye. Buraya gelirsiniz. Ve sonra bu kutuyu hareket ettirirseniz o da öyle hareket edecek. Bakın. Şimdi şöyle şu ona basın veya bizim benim gibi hareket ettirmeyecek. Olmayacak yani. Şöyle basın, sonra şöyle şöyle. Bak olmadı değil mi hiçbir şey? Yani bir daha yapalım şöyle. Bakın. Animasyon böyle yapılıyor. Animasyon böyle yapılıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle. Bu oyunun adı da şey böyle. Bakın P Perisma üçte. Yani Perisma üçte neyse videom on beş olmadan bay bay arkadaşlar, videom on beş olmadan e, videom çıkmaz yoksa bay bay.